Çılgın Proje Kanal İstanbul'da güzergah netleşti. İstanbul'un ikinci boğazı Küçükçekmece Gölü'nden başlayacak. Projeyle birlikte İstanbul'a iki yeni şehir daha inşa ediliyor. Arnavutköy ve Kemerburgaz bu yeni şehirlerin merkezi olacak.
Kanal İstanbul projesinde güzergah kesinleşti. Kanal İstanbul projesinde güzergah Küçükçekmece Gölü'nden başlayacak. Ardından Arnavutköy ve Başakşehir hattında ilerleyecek. Güzergahta bu noktaların belirlenmesinde en önemli etken bu hat boyunca ormanlık alanın olmaması. Kanal İstanbul, Küçükçekmece, Başakşehir ve Arnavutköy'den geçip Karadeniz'le Marmara'yı birbirine bağlayacak. Bu güzergahın belirlenmesinde hattın daha çok hazineye ait arazilerden geçmesi etkili oldu. Kanal aksında yer alan arazilerin yüzde sekseni hazineye ait. Bu da şu anlama geliyor: yüzde yirmilik kısımda kamulaştırma yapılacak ve o kamulaştırma Başakşehir'de en çok üç semti kapsıyor. Başakşehir'de Altıntepe, Güvercintepe ve Şahintepe Kanal İstanbul'a cepheden bakacak şanslı noktalar. Kanal İstanbul güzergahının belli olmasıyla birlikte artık bir araya gelen vatandaşların konuştuğu tek konu projenin onlara ne getireceğiyle ilgili.
Mutlu olduk. Yani çoluk çocuğumuzu hiç olmazsa bir değer kazanması için biz çok mutluyuz.
Var mı çok arazi?
Vallahi idare ediyor yani, var.
Ben de bu sabah okudum gazete geçtiğini bu e, proje. Gerçekten güzel bir şey, projedir. Geçici en azından yerimiz değerlendirir. En azından elimizdeki evlerimiz bir yüksek rakam alır.
Kanal projesinde İstanbul için de başka bir İstanbul daha inşa edilecek ve üstelik bu yeni şehrin merkezi Arnavutköy olacak. Yani güzergahlarla birlikte Arnavutköy yerleşim alanı olarak artık ön plana çıkacak. Bir diğer yeni şehir de Kemerburgaz'da olacak. Bakırköy, Küçükçekmece, Zeytinburnu gibi deprem riski yüksek bölgelerdeki nüfus yeni şehirlere kaydırılacak. Haziran ayında temeli atılacak üçüncü havalimanı ile birlikte bölgede bir milyon kişinin yaşaması öngörülüyor. Kanal İstanbul projesinin büyük bir bölümü Arnavutköy'den geçecek. İşte bu yüzden Arnavutköy'de tarım arazisi satışları durduruldu. Amaç spekülasyonların önüne geçmek ve tarım arazilerini korumak. Kamulaştırma bedeli belirlendikten sonra araziler yeni şehirlerin kurulduğu alana dahil edilecek.
Arsada yüz yılın fırsatı. Ne dolar, ne altın, ne borsa. En iyi yatırım arsa. En kısa zamanda sizleri Umutoğlu Arsa Ofisi'ne bekliyoruz. sıfır iki yüz on iki beş yüz doksan yedi kırk dört kırk. Umutoğlu Arsa Ofisi.